Şimdi yaş mama vereceğiz. Hamiyet Hanım'ın gönderdiği yaş mamalar geldi. Videomuza buradan başladık. İlk kez yiyecekler. Sabırsızlıkla bekliyorlar. Kokuyu aldılar. Şurada. Az bir şey de ben kuru mama karıştırdım. Rahatsız olmasınlar o yüzden. Her zamanki mamaları da içinde olsun. Hepsi de yiyor sanırım. Göremiyorum ben. Yukarıya doğru tuttum telefonu. Aşağıdayım. Sanırım hepsi de yiyorlar. Bir yesinler, bitirsinler. Aşağıdakilere de biraz koydum annelerine. Bir de diğer kedinin annesine, şu yavru küçük kedinin. Onlar pek yanaşmadılar. Kuru mama yiyorlar. Onlar yiye dursunlar. Teyze sanırım sabah gelmiş arkadaşlar. Hastaneden çıkmış. Şu an kızının yanında. Abla öyle söyledi. Arkadaşı. Birlikte kalıyorlar onlar.
Ya da sabah geldi psikopat.
Tamam. Aynısını ben de söyledim. Abla sıkıntı yok. Şimdi şuradan içeriye gireceğim. Yavrunun durumuna bakacağız. Anne kedi gitmiş. Diğer anne kedi de gitmiş. Bir şeyler kovalıyorlardı. Kaçtılar biraz önce. Arkam dönüktü ben yavrulara mama verirken. Buradan da karşıya geçeceğiz. Şu taziye evinin kenarına. Şu yaş mamanın birazını vereceğiz. Yine biraz şurada kuru mama var. Kuru mama dökeceğiz. Halit abinin yanına gideceğiz. Şu iki tanesini de onlara ayırdık. Onlara da vereceğim. Bunlar yiyorlar, sevdiler. Birazdan bakarım. Sularını koydum. O şeyi bir yesinler de yaş mamayı. Tekrar oraya kuru mama koyacağım. Şuradaki kuru mamayı indireceğiz. Onların kabı. Sularını dediğim gibi tazeledim. İçeri geçeceğim. Oradaki mamaları da kontrol edeceğiz. Daha sonradan karşıya geçeceğim. Oradaki kedilere mama vereceğiz. Devam edeceğim. Teyze ne oldu ya? Kaç tane anahtar var? Bir türlü açamadın.
Hı. Ama ufak anahtarlar o tarafı ya. Odunun da var abisi kurban.
Bayağı fazla var, ondan kafan karıştı. Dene dene en sonunda tutturdun.
Ne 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 ne. Ne ne.
Neyse teyze, Hatice teyze geldi, iyi oldu.
Ama abi kendine, valla kendine dikkat edecek.
E durumu nasıl ya? He, doktor ne diyor?
Yağlı yemeyecek. Ondan sonra tuz, tuzsuz yemek yiyecek.
E, yaşarken ölmüş.
He. Kola mola içmeyecek.
Şu an nasıl? Rahat nefes alıyor mu?
Ali Ali. Biraz sarı marı taktı, az bir şey oldu.
Ha, eskisi gibi değil.
İşte.
Yani yine aynısı gibi olmasın.
Diyor yine.
Nefes nefese kalıyor hemen.
Yo ama doktor dedi kendine dikkat et.
He.
O ne yapısı? Tuzlu muzlu yemeyeceksin. Yasak hapisi. Ben ne bileyim. Daha kendi bilecek hapisi.
Aynen.
He. Tamam abi, hadi kolay gele.
Sağ ol.
Hadi ne yapalım? Boş ver.
Çatıdakilerin anası geldi. Şimdi yukarı çıkacak.
Ha, boş ver. Nazlanıyla.
Çık kız hadi. Halen yiyorlar, bitirememişler. Anca yiyorlar, küçükler ya. O yüzden bekliyorum ben. Şunu bir oradan alayım da kuru mamalarını koyacağım. Kızım. Neyse içi rahat, en azından görüyor yemek yediklerini. Daha huzurlu hissediyordur. Kızım, senin adını ne takalım? Bunlar çok tatlılar ama ha. Güzeller. Kızı da öyle, bendeki kızı. Sümbül. Yavru içeride bana doğru geliyor, kaçıyor, geliyor, kaçıyor. Annesi yok ya, gitmiş. Biraz önce buradaydı. O yüzden biraz korkuyor. Annesi oldu mu geliyor ama. Bir bakalım ne yapıyor. Suyu biraz tazeledim. Dünkünü döktüm. Orada orada oyun oynuyor. Bakın karşıda kıpırdıyor. Etrafı keşfediyor. Zaten son zamanlarda yürümeye başladı. Buradan çıktılar. Burada durmuyor artık. Su burada. Mama da burada. Ben burayı şimdi kapatacağım arkadaşlar. Taziye evinin oraya gideceğim. Oradaki kedilerin de mamasını verelim.
Şu anda sadece şu smoking burada. Şuraya da az bir şey kuru mama koydum. Bizim boncuk burada. Bu zaten biraz önceki anne kedi. Çatıdakilerin annesi. Şu karşıdaki kalpli kedi. Erkekler biraz rahatsız ediyorlar. O yüzden gelmiyor ama mutlaka gelecektir, yiyecektir. Ben birazdan buradan ayrılacağım. Bu da Napolyon. Bizim bahçede yemişti. Şu an burada biraz önce yan taraftaydı. Teyzenin bahçesindeydi. Orada da vardı ama yemedi. Dediğim gibi bizim bahçede biraz atıştırdı ya. Şu an yemiyor. Aa, şey de gelmiş. Bakın dalyan. Karşıda. Pis, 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 pis. Parkın karşısından geliyor. Boncuk. Birazdan geleceğim ben. Boncuğu içeriye alacağım. Şimdi karanlık çökmeden yukarıya gidelim hemen. Halit abinin kedilerinin yanına gidelim. Şu yavruya antibiyotik vereceğim. Şşt, karışma. Bu yaklaşık iki yıl falan olmuştur. Kalpli kedi bizim bahçeye geliyordu. Pek görünmüyor ortalıkta. Arada böyle denk geliyor. Dalyan, oğlum. Dalyan. Tombul dalyan var ya kışın. Arada görüyorduk ya. Damın oraya gelmişti. Parkın oradaki kedileri kovalıyordu. Şu an parkın oradaki kedilerden mevzu yok. F- fazilet yok. Bir de fırtına yok. Bayağı bir seslendim aslında. Çağırdım burada. Şu an için burada değiller. Artık denk gelirlerse yerler. Yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum artık. Yukarıda görüşmek üzere. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Hani nerede bu kedilerin?
Bu tarafa gelmedin sen.
Nereden?
Burada.
Hah, anne kedi geldi. Yo, alttan geldim. Tamam, üç tane burada. Suro mu yok sadece?
Burada buralarda mı? Gel.
Şimdi çıkar, bunlar miyavladı ya. Gelir. Ben zaten bir süre burada duracağım. O arada o da gelir bir şekilde yer.
O gelmiş mi?
Sabırsızlar, sabırsızlar.
Ben de zaten bir şey vermedim. Sen dedin.
Bakalım sevecekler mi?
Oo.
Şunun da yavrusu var. Nerede olduğu bilinmiyor. Şunun yavrularını zaten göstermiştim. Şu antibiyotik veriyordum ya. Onların annesi. Şu gördüğünüz bir tane doğurmuş. Maalesef o yavrusu da ölmüş.
Bu hangi yavru biliyor musunuz? Geçen sene biz burada iki tane kediyi kısırlaştırmıştık ya. Çatının üzerinde bunun dört tane yavrusu. Pardon, bunun annesinin dört yavrusu vardı. O yavrulardan biri buydu işte. Büyümüş. Yani bu şu an bir yaşında. Neyse bunlar fazla beklemesinler.
Suru suru geldi bak.
Hani geldi mi? Suruş gel suruş. Z- Zazaca kırmızı demek değil mi Suro? Yoksa sarı mı demekti? Kırmızı kırmızı.
Kırmızı.
Suru.
Hele getirse kesin zaten.
Nereye dök? O kaba koyalım. Şu yanda bir kap var ya. Yaş mama ya, oralar pislenmesin Halit abi. Sen al. Onu dök. İçinde az bir şey su vardı. Konserveyi ben ayarlayayım. Tekrar videoya devam ederiz. Çocuklar. Hep bir beklenti içindesiniz lan. Bunlar aşırı mı yavlıyorlar? Aç oldukları için değil. Ben geçen geldim. Dün yine burada mama vardı. Yere serpmişti yani Halit abi. Ben de koydum. Biraz atıştırdılar. Zaten miyavlıyorlar. Öyle alışmışlar. E, kedileri biliyorsunuz. Her türlü şeyde miyavlıyorlar. Bunlar biraz insancıl ya. O yüzden beklenti içine giriyorlar. Tamam tamam Halit abi fazla uğraşma ya.
Ya tozlanmış ha.
Tozlanmış mı? Ha, biraz da videoya çekiyoruz ya. Sıkıntı olmasın diyor. <laughs> Adamı geçen fırçalamıştınız. Hatırlıyor musunuz? Gelmiştim buraya sudan dolayı. Aa, bir tane daha geldi o kısırlaştırdığımız. Bunun adı neydi? Goze miydi? Roze mi? Goze. Ha, bu Goze. Şu şunun annesi var ya, o Roze. Yani şuradakinin annesi oluyor aynı zamanda. Kilo da almış. Kısırlaştırdık ya. Bakın bu çok güzel olmuş. Kızım, sen yaş mama seviyor musun?
Niye sevmezsin?
Seviyor değil mi? Tamam, vereceğiz, vereceğiz, vereceğiz. Hadi gelin.
Bakıyorlar onun için geliyor dönüyor.
Yukarıdakiler sanırım arada kırıntı, e, kırıntı yiyorlar. O yüzden gelmiyorlar.
Hı.
Burada başka bir kedi daha, e, birkaç kedi daha var. Bakın şu var ya, doğum yapan anne kedi. Bu bir de şu Suro dediğimiz kedinin iki tane daha kardeşi var. Ha tamam, biri de buradaymış, doğru ya.
Onlar üç tane kardeş, bir tanesi yok tam.
Biri yok, evet. O tekir olan yok. Arada geliyormuş o. Bir de şu var ya, çatıdaki kediler. Annelerini kısırlaştırmıştık. Şu kısırlaştırılmıştı. Bir de onların, yani şunun annesi kısırlaştırılmıştı. Bunlar çatıdalardı, ufaklardı. Yaklaşık bir buçuk aylık varlardı değil mi? Halit abi biz kısırlaştırınca.
Vardı vardı. Ha.
O kediler. Hepsi yaşıyor muydu?
Hepsi yaşıyor hiçbir.
Hepsi yaşıyor değil mi? Hiçbiri ölmemişler, iyi. Ama maalesef işte doğum yapanlar olmuş. Halit abi zaten burada değildi. Yaz aylarında geliyor buralara. Komşusu geliyor, bakıyor arada, işte mama verirse veriyor. Ya da yukarıdaki diğer komşularına mama veriyor. Onlar veriyorlar. Başkaları bakıyor yani.
Maalesef bakın bunun yavrusu var. Kısırlaştırılmadı. Bunlar hayırlısıyla bir doğumdan sonra, yani biraz vakit geçsin. Kısırlaştırabilirse kısırlaştıracak şunu. Hah, bir de şunu.
Ü- üçünü bir tanesi.
Bunun yavruları öldü. Şu da kısırlaştırılacak. üç. E bir tane daha vardı. Şunun kardeşi bakın.
Ha, beyaz bir tane.
Bir tane daha beyazımsı bir kedi daha var. O da sanırım doğum yapmış. Yani dört tane bekliyor şu an. Kısırlaştırılmayı bekliyor. Evet, sevdiler, yiyorlar. Şuradaki ya bu çok kilo almış arkadaşlar, baksanıza. Kısırlaştırdık ya. Ya videodan pek fark etmeyebilirsiniz ama yalnız güzel olmuş. Kız gel buraya. Yedin mi?
Gel buraya Gozi.
Yedi.
Gozi gel kızım.
Yeter ona, yeter o kadar.
Gozi.
İki yemek kaşığı verdim. Fazla yemesin. Normalde bakın yazlık tüylerinden biraz daha ince görünmesi lazım ama bizimkilerden daha beter bu.
Yo yo. Bayağı. Gozi nereye kızım?
Bizim kısırlaştırdıklarımızın hiçbiri bunun kadar kilolu değiller yani.
Hele gel bakayım. Nereye gidiyorsun? He?
Bir fazilet biraz buna yakın.
Sıcak mı? Gel. Gel. Gel.
Kız gel gel. Kaçıyor kaçıyor.
Gel yanıma gel. Nereye?
Çok tatlı ama ha. Annesi de çok güzel. Annesi biraz daha açık değil mi Halit abi buna göre?
Ya ondan biraz daha çıkalım.
Bir tık açık rengi. O da yaşıyor buralarda. Değil mi? O da burada.
Tabii tabii o da.
Onlar biraz daha şu yukarı bölgeler var ya. Şuralar. Oradalar. Bakın o çatı nereydi biliyor musunuz? Küçük yavruların olduğu yer. Şu karşıdan beyaz bir ev görünüyor karşıdaki. Hemen o ağaç var. Yanda ağaç var. Ağacın arkasında bir odunluk modunluk kulübe var. Şu tarz bir şey. Onun çatısındalardı yani. Hepsi büyümüşler. Gözleri enfeksiyonlu olan vardı. Çok aşırı ilerlememişti. Demek ki hepsi kurtulmuşlar. Kör olan yok. Tabii o bölgede hastalanıp ölen kediler de olmuş ama. Bunlar ölmemişler. Hayret. Başka kediler ölmüşler.
Bunlara mamalar düzeni veriliyordu ya.
İşte kuru mama yiyorlar ya, biraz da onun etkisi var. En azından vitamin, mineral açısından hayvanların ihtiyacını karşılıyor. Oo, yemişler. Biraz bırakmıştım başkaları gelsin yesin diye. Olmadı yine verelim. Zaten kuru mama da var. Harmanlıyım, öyle vereyim ben. Çok mu sevdiniz bıyıklı kızım? Bunların isimleri var da ben bilmiyorum. Bir tek bunu biliyorum. Ee, Suru. Bu da Boncuk muydu? Yok ya, neydi bunun ismi? Boncuk değil ya. Evet, en azından anne kedi de yedi. Karnını doyurdu. Gerçi bu da anne kedi ama yavruları nerede bilinmiyor. Neyse arkadaşlar, ben yine bunu harmanlayayım. Koyayım, yesinler. Buradan bizim eve geçeceğiz. Gündüzden aslında ben oradan ilk videoyu oradan çekmiştim.
O videoyu da izleyeceksiniz. O şekilde kapanış yapacağız. Yani buradaki videolarımız bitmiş oldu. Bizim bahçeye geçeceğiz. Hamiyet Hanım'ın da kesesine bereket. Bugünlük videomuz bu şekilde olmuş oldu. Yaş mama videosu çekmiş olduk. Sağ olsun, var olsun. Kesesine bereket diyelim tekrardan. Ya var var vereceğim. Cadı cadı. Cadı seni. Şşt. Sümbül. Kız gel gel gel. Bak köşede var. Hadi. Şirin. Pis, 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 pis. Ne oldu lan? Ha doğru. Bu önceden otlanıyordu. Ben doldururken yiyordu. O yüzden erken kesildi. Oscar neredesin? Bak orada kim var? Boncuk var. Sen içeri geç. İçeride ayrı yiyeceksin sen. Biraz bekle, geliyorum. Sevdin mi parçayı? No, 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 no. Gel bak. Gel buraya. Aferin. Dört tane açtım arkadaşlar. E dedim güneşte kalmasın. Ne olur ne olmaz. Altında bırakırlar o yüzden. İyice bir süpürsünler. Şu an zaten çok aşırı bir kedi yok burada. İçeri geçeceğiz. İçerideki kedilere vereceğiz. Yavrular da biraz yesinler. Menekşe ve yavruları. Onlara her zamanki kuru mamayla birlikte biraz karıştırıp o şekilde vereceğim. Menekşe hariç yavrulara sadece. Anneleri normal yesin. Şuna bak, şuna bak.
Mıymıylar, bazıları yemeği gerçekten bilmiyorlar. Oscar sen neredesin oğlum? İki gündür görünmüyorsun. Çitoş sen sevdin mi? Aa yemiş. Hayret. Sardalyalı ya, o yüzden. Normalde yaş mama yemiyor. O sadece sosunu yalarsa belki yani. Şu an dört tane kullandık. Aa, altında çok az bir şey kalmıştı. Bakın yaban şu an çıkarıyor. Yabanım, oğlum. Yeni bir bakalım ne kadar kalmış yaban. Ana yine varmış yaban. Tamam yine açacağım oğlum, yine açacağım. İki kutu daha açacağım. Preşiş. Sen az yedin değil mi kızım? Preşişi. Tamam preşişi de vereceğiz. E, bazı kediler yok biliyorsunuz. Oscar'ın kardeşi Neco kayıp. Bakın bunun kardeşi kayıp. Diğer kardeşi de kayıp. Birkaç gündür görünmüyor Yargıç Efendi. Bölgeden uzaklaşıyor. Aa şu anne kedi gelmiş. Bakın bu bıyıklı kedi var ya, bunun da yavruları var. Geçen demiştim ya süt emziriyor falan. Ot batmış. Karışmayasın Boncuk. Boncuk. Bak içeri koyarım. İçeri bu arada inanılmaz tuvaletler taşmış. E, videoyu çekeyim dedim, aradan çıkarayım o yüzden. Ondan sonra temizlik yapacağız. Kızım tam sana da vereceğiz. Dediğim gibi bazı kediler yok. Ziver zaten kayıp. Şu an burada olanlardan da yani yok. Bazı kediler. Ya bayağı var aslında bazı kediler derken. Si-, e, şimdi saymayayım tek tek arkadaşlar. Zeyna kayıp bu arada. Zeyna da şu renkte bir kediydi hatırlıyorsanız. Safinaz'ın kızlarından. Şu an Eva burada yok ya. Mesela Eva da uzaklaşıyor. Arada bir görüyoruz, bazen görmüyoruz. O dün buradaydı. Her zamanki halleri de. Ee, Zeyna maalesef sanki biraz gecikti. Bu kadar uzun süre gelmemezlik yapmazdı. Bilmiyorum. Parkın oralarda da yok çünkü. Umarım buralardadır. Yani yoksa bakın şu an için burada bayağı bir kedi yok. Kızım gel. Pis, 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 pis. Gel sana sana vereceğim. Dur sana vereyim, ondan sonra videomuza devam edelim. Yoksa kapatalım mı? O e, geceden kalmış. Gel kızım gel. Dur sana şunu hemen verelim de gitmesin ya. Kızım. Birkaç kutu daha açayım, tekrar videoya devam edelim.
Oscar'a verdik. Biraz bunun önüne koydum. Şimdi tekrar biraz daha açtım. Kapıya serpelim arkadaşlar. Daha sonra da odaya geçeceğiz. Yavrulara vereceğiz. Bunları yediler. Boncuğu içeriye koydum. Rahat durmuyordu. Şu siyah beyaz kediye köşede verdim. Bir bakalım yemiş mi? Ya da gitmiş mi? Çita dur vereceğim kızım, bir dur. Sana da vereceğim. Sen de yememiştin. Siz ayrı yersiniz. Gitmiş. Lanet olsun. Fazla durmuyorlar. Başka bölgeden geliyor ya. Yememiş de bakın. Sevmemiş. Prenses burada. Prenses de yememiş. Demek ki o da sevmedi. Tüh. E ne yapayım ben şimdi? Kuru mama koymadım. E video çektik. Yaş mama verdik hayvanlara. O arada gitmiş hemen. Yememiş. Kuru mama ben biraz çıkardım. Çitaya vermiştim yemeyecek diye. Kuru mamasını yemiş zaten. Çita. Çita. Hadi biraz vereyim sana kızım. Heh. Biraz atıştır kızım. Atıştır, altta kalanı diğerlerine veririz. Prenses sen yemiyor musun kızım? Ye bana. Ye bana. Şu Oscar rahat bir yesin. Boncuk rahat durmaz, o yüzden saldırır ya. Bunlara biraz daha verelim arkadaşlar. Şu an kim yok burada? Gülizar yok. Sarı Papatya yok. Bayan Miki yok. Yargıç yok. Ee, Zeyna kayıp dediğim gibi. O yok. Düzenli bahçede olanlar buradalar. Herkül yok. Herkül buralardadır. Şu arkalarda bir yerde yatıyor olabilir. Birazdan çıkar ortaya. Berduş kız görünmüyor. Yavrular ben burada diye biliyordum ama sabah aslında yine miyavlıyorlardı. Muhtemelen oradalardır. Bazen şu aşağıdan bir yerden çıkıyor, damın yanından. Acaba birazını da oraya mı götürdü? Bilemiyorum valla. Buradan görünmüyor çünkü, o yüzden. Ama sabah bir tanesi miyavlıyordu. Ses geliyordu. Bu ne ya? Bu ishal mi olmuş? Bakın. Damla damla yapıyor dışkısını. Kızım. Ha, mamoş yok. Prişiş, prişiş, prişiş. Sen yemiyor musun prişiş? Sen yaş mama ye kızım, dur. Ya pardon, kuru mama yesin o. Biraz kuru mama da ayarlayalım. Başka kim yok? Ayıcık. Ayıcık sen mi miyavlıyorsun yoksa kız kardeşin mi? Ayıcık.
Ya şuradaki camı ben söktüm arkadaşlar geçenlerde. Gördüğünüz gibi şöyle bir derme çatma tel örgü koydum. Şuralarını da böyle kapattım. Çivi mivi çaktım. Elimde olan buydu, o yüzden değerlendirmek istedim. Serin oldu. Kapalı olduğu zaman çok nemli oluyor ya, sıcak oluyor. Böyle daha güzel oldu. Hava alıyor. Parçım ne yaptın? Ha, Edi yok. E, Yiğido zaten öldü biliyorsunuz. Ee, başka Yiğido gibi kaybolan ama Ziver vardı. Dediğim gibi gitti Ziver, kayboldu. Başka ölen var mıydı ya? Kıtık kız burada. Ha, Ariana yok. Bazen jeton düşmüyor, o yüzden arkadaşlar aklıma sonradan geliyor. Çok kedi var ya. Ya birkaç tane de sağdan soldan gelenler vardır. Onlar da zaten arada bir gelen kedilerdir. Yani isimsiz kedilerdir. Serseri isimli mesela, o arada bir geliyor. Onun gibi düşünün. Paşa mesela, o da isimlidir ama arada bir gelir. Hilmi var, bakın Hilmi'yi unuttuk. Hilmi zaten yemiyor bunu, sevmiyor. Yaş mamayla arası yok. Çiğ ciğer seviyor. Sonralardan yani yemeye başladı. Açıldı. Yiyor bu zamanlar. Babası gibi aman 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 kıracaksın oğlum, kıracaksın. Dar değil mi o? Hı, gel. Oscar, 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 Oscar. Bak burada Oscar, Oscar, Oscar. Oricin, Oscar, hadi. Oscar, Oscar, Oscar. Şimdi kaşıkla çıkaracağım, rahat rahat ye. Bu doydu tabii, oyun oynuyor artık. Akşam bahçeyi suluyordum. Hava alsınlar diye ben bunları dışarıya çıkardım. Biraz bahçeyi suladım. Daha sonra da bu kayboldu. Bir saatten fazla ben bunu aradım. En son eve girdim. Yarım saat sonra balkondan bir baktım. Seslendim. Lambaları açtım. Aşağı ışık tuttum. Burada duruyordu. Tekrardan aşağıya indim. İçeriye aldım gelip. Sümbülüm gel. Sümbül, sümbül, sümbül. Bu da mama yerken çok nazlı nuzlu. Cazgır biraz da. Diğerleriyle birlikte sofraya oturmuyor. Yavrusuyla anca. Yavrusu yedi zaten. Ha bakın burada bir iki tane kalmış. Hadi gelin bunları yiyin. Güneşte kuruyacak onlar. Su koyacağım ben. Aman. Su dökeceğim oraya. Aman. Sen de dökme kızım. Aferin aferin. İyi yiyorsun. Tabii son zamanlarda yiyecek bir şey yok. Eskisi gibi tavuk da yok. Yiyor yiyor. E bir de balıklı şeyleri seviyor ya. Daha önceden yediğini görmüştüm. Sonra devamını getirmemişti ama. Başka zaman yine aynı Ton balıklı mama mıydı? Biri hariç diğer balık ürünleri olan yaş mamaları birkaç tane denemiştim. Önce yemişti, sonraki günlerde yememişti. Çitanın öyle huyları var. Ciğerde de aynısını yapıyor. Ciğeri yemiyor da içindeki yürek var ya, küçük parçalar, kalp. Onlarda bazen yiyor, bazen yemiyor. Öyle bir huyu var. O sadece ne yiyor? Çok seviyor. Tavuk çok seviyor. Şimdi ben yine tazeleyeceğim arkadaşlar. Biraz daha vereceğim. E artık videomuzun sonuna geldik. Maddi olarak destek olmak istiyorsanız üyelik satın alabilirsiniz bütçenize göre. E zaten maalesef hiç kimse almıyor. Yine de söylemekte fayda vardır e deyip söylüyorum artık, ne yapayım. Yorumlar kısmından süper teşekkür satın alarak da destekte bulunabilirsiniz. Katıl butonunun linki videomuzun açıklamalar bölümünde. Tekrardan mama gönderen insanların kesesine bereket diyelim buradan. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.